Çizgi güçlü bir çizgiye dönüştü şimdi. Onun için biraz daha dikkat etmenizi, yani şöyle bir baktım etrafa. Bir de ilk çıkış şu kadarsa birinci dalga, yani burada bitiyorsa, burası ikinci de düzeltme ise buradan başlayan üç numaralı dalga, şunun boyunu alırsın. Bir numaralı dalganın boyunu, yani bunu bunun üzerine bir eklersin. Bir de altı yüz on sekiz daha eklersin. on iki bin beş yüze gidiyor kardeşim hedef. Yani şurası bir altı yüz on sekizde çarpılıp buraya eklendiği takdirde şurayı veriyor. Hedefe de gelmiş gibi gözüküyor.
Evet.
Onun için arkadaşlar bu haftalık grafikte şu ortalamanın olduğu yer önemli. Burası da doksan sekiz bin falan.